Arzusunda çok da yıpranmadan. Bu arada Recep Taslak Orhan Okulu mücadelesi bir kez daha ayakta. Ama yine
Ama yine sanki her an <laughs> aşağılabilecekmiş gibi görülüyor. Şimdi yüklendi bir kez daha, bir kez daha indirdi.
iç, iç kazık ters.
Bu kez inişe doğru gidiyor. Attı. Ve sonrasında kazanıyor. Orhan Okulu yarı finalde.
Dedik ya, sol eli kasnakta, sağ eli paçada, inanılmaz derecede bir anda ateşledi silahını ve sırt aşağı yenerek Orhan Okulu adını yarı finale yazdıran ilk baş pehlivan oldu.
Sen demiştin erken bitmesi ihtimali yüksek demiştin. Recep Tosun Orhan Okulu adını yarı finale yazdırıyor. Recep Taslak bu şekilde üstünlük sağladı.
Burada buradan girim, girmiş, tek dalmış oradan.
Şu atik hareketi gerçekten şık, çok şık.
Pa- ters paçayı da bulmuş, çok güzel. Orhan Okulu, yani bu bir tecrübe. Yani yılların bir tecrübesinin burada Orhan Okulu konuşturdu.